Kıymetli yol arkadaşlarım. Bugün burada öncelikle ülkemizi işgalden kurtaran Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarını yad etmek, onların 9 Eylül 1923'te kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin 98. yaş gününü kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Arkadaşlarımız, partimiz 98 yaşında. 98 senedir Cumhuriyetçilik diyoruz. Cumhuriyet halkın kendi kendini idare etmesi anlamına gelen, tebaanın yerini yurttaşlığın aldığı bir kelime anlamındadır. Milliyetçilik diyoruz. Irk, köken, din, mezhep, bölgecilik, kavimcilik anlayışlarının ulusal düzeyde aşılmasıdır. Devletin ırkı olmaz. Devlet tüm etnik kimliklere eşit mesafede durur.